Onun kariyeriyle ilgili çok fazla konuşmaya gerek yok. Performansıyla kader maçlarında büyük katkı yarattı Didier Drogba. Sadece Türkiye değil, Avrupa ve dünya basınının da göz bebeği oldu transferiyle.
Drogba da ödülünü aldı.
Dani geliyor şimdi. Dani de sezon başında Gaziantepspor'dan geldi.
Ve bir başka dünya yıldızı geliyor. Wesley Sneijder. Hollandalı süperstar. Yine tribünler coştu. Sneijder alkışlanıyor.
Sen anlatmıştın Ordu Spor maçında attığı gol. Bu sezonun kader gollerinden birisiydi.
O bir dönüm maçıydı bir anlamda.
Kayseri'de de Karabük'te de çok kritik goller, çok kritik katkılar yaptı Wesley Sneijder. Ondan da özellikle gelecek sezon Galatasaray taraftarı çok şey bekliyor. Gittiği her ülkede şampiyonluk yaşama geleneğini sürdürdü Wesley Sneijder.
Yine kahramanlardan biri Burak Yılmaz geliyor. Gol makinesi geliyor.
Galatasaray'ın tarihinin on beşinci gol kralı Kırmızı Halı'da Burak Yılmaz yirmi dört golle sezonu tamamladı. Takımını şampiyonluğa ulaştırırken gol krallığının da sevincini yaşıyor Burak Yılmaz. Liginde Avrupa'nın da gündemine, manşetlere çıktı Burak Yılmaz.
İşte Burak Yılmaz ve Umut Bulut. on dokuz numara, on dokuzuncu şampiyonluk. Umut Bulut bu sezonun flash adamlarından biri oldu. Özellikle ilk yarıdaki performansıyla toplamda da on iki gole imza attı.
O da platformdaki yerini aldı.
Ve Hakan Balta Galatasaray
Kayserispor'dan geldi. Belki çok fazla forma şansı bulamadı ama o da şampiyonluk sevincini yaşıyor Furkan.
ve Muslera'nın ismi anons ediliyor şimdi de. Bu iki sezonda en çok alkış alan isimlerden biri oldu. Yıllarca Galatasaray güveneceği bir kaleciyi aradı. Onun gelişiyle bütün dertler son buldu ve alkışlar Fernando Muslera'ya.
Simovic, Taffarel, Mondragon ve Fernando Muslera. Tabii birçok ünlü isim, birçok önemli file bekçisi Galatasaray kalesini korudu ama son döneme damga vuran kalecilerinden birisi oldu.
O da hem bu yılın hem geçen yılın en çok forma şansı bulan isimlerinden biriydi.
Ve bir başka yıldız oyuncu geliyor. Emmanuel Eboué. Her zamanki sempatikliğiyle işte platformda.
Emmanuel Eboué'de büyük tezahürat var Türk Telekom Arena'da. Ujfalusi. Sakatlıktan dolayı bu sezon belki takımına çok fazla katkılı olamadı ama her zaman taraftar için ayrı bir yere sahip Thomas Ujfalusi.
Çağlar geliyor. Çağlar da şampiyonluk mutluluğunu böyle yaşıyor. Ve Yekta.
Yekta da her röportajında Metin Oktay'a duyduğu hayranlığın altını çizen bir isim. Engin Baytar.
Ve Emre Çolak.
Altyapıdan yetiştiği Galatasaray'da şampiyonluk sevinci yaşıyor bu sezonda Emre Çolak. Semih formdaki yerini alıyor.
Ve Nordin Amrabat geliyor alkışlarla.
Amrabat'tan da gelecek sezonlarda Galatasaray taraftarı daha fazlasını bekliyor.
Sabri Sarıoğlu geliyor.
Maçlardan sonra orta yuvarlakta taraftara üçlü çektiren,
on yıldır A takım formasını giyiyor.
o da Florya'dan yetişen, altyapıdan yetişen bir başka ismi Galatasaray'ın. Ve üçlü çektirecek şimdi.
Fatih Terim ikinci döneminde geldiğinde kendisini A takıma almıştı. Sabri'yi.
Ritüeli gerçekleştirdi Sabri Sarıoğlu. Türk Telekom Arena'yı ayaklandırdı bir kez daha.
Eray geliyor. Yedek kalecilerden Eray. Alkışlarla. Ve Aykut da geliyor. Aykut Erçetin. O da kulübün eski oyuncularından.
Emektarlarından birisi Aykut.
O da platform.
Olmak üzere tüm teknik ekibi büyük alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Galatasaray teknik ekibi şimdi kırmızı halıya gelecek.
Fatih Galatasaray tarihinde çok özel, çok önemli bir yeri var. Ve Hasan Şaş yine çok önemli bir isim. Galatasaray tarihi adına hem futbolculuğuyla ve iki sezondur da Fatih Terim'in yardımcısı olarak
Ve Ümit Davala da şimdi platforma doğru gidiyor.
bir başka önemli isim Ümit Davala. Teknik ekip yerini alıyor platformda
Galatasaray'ın dört sene üst üste şampiyon olan, UEFA Kupası kazanan başarılarına farklı kulvarda devam ediyorlar.
ve Fatih Terim geliyor. Fatih Terim Türk Telekom Arena'da.
altıncı Lig şampiyonluğu Fatih Terim'in Galatasaray'la. Üçüncü dönemi Fatih Terim'in iki sezondur şampiyonluğa ulaştı takımıyla birlikte.
Türk futbolunda Türk futbolunda ilklere imza atan teknik direktör Fatih Terim, futbolcu olarak da yetmiş dört seksen beş yıllar arasında on bir yıl Galatasaray'da oynadı. Galatasaray ve milli takım kaptanlığı yaptı. Bir Galatasaray efsanesi Fatih Terim.
Mayıs bu tarihi ana. İşte büyük kupa.
İşte tarihi an
on dokuzuncu şampiyonluk kupası.
ve şampiyonluk kupası Sabri'nin ellerinde yükseliyor. Sabri ve Selçuk bu kupayı havaya kaldırdılar ve müthiş bir coşku, büyük bir sevinç yaşanıyor. Sabri, Selçuk, Sayın Ufuk Özerten'den kupayı aldılar.
iki bin on iki iki bin on üç sezonu şampiyonu Galatasaray. Lig tarihinde on dokuzuncu şampiyonluğunu kutluyor Galatasaraylılar ve lig tarihinin en çok şampiyon olan takımı ünvanına ulaşıyor Galatasaray böylelikle. Gelecek sezon dördüncü yıldızı ambleme eklemek için mücadele edecek Sarı Kırmızılar.
İşte Galatasaraylı oyuncular, şampiyonlar kupayla beraber.
Alkışlar dinlesin, alkışlar dinlesin.
Queen eşliğinde coşuyor Türk Telekom Arena tribünleri ve Galatasaraylı oyuncular şampiyonluk pozunu böyle veriyor.
Kupa ve Galatasaraylıların coşkusu.